Bugün
Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Murat. Bu sefer birlikte Toca Life World oynuyoruz. Uzun zamandır çekmediğim bir oyun ve hi yani hileli yok artık.
arkadaşlar hileli oynamıyoruz. Ben de zaten oynadığım hileliyi silebilirim.
Arkadaşlar şimdi Toca Life World başlat diyoruz, oyuna diyoruz yani.
Arkadaşlar az önce bir şey yaptık, hani markete gidince karşımıza çıkar ya, e, ücretsiz bir şey bir şey bir şey diye.
Evet arkadaşlar, bu bu geldi bu.
<laughs> Şunu aldık işte. Yani gerçekten inanamadık ya. Vallahi.
Kaç tane şehir var? bir, iki, üç, dört.
üç, dört.
dört tane şehir var şu anda.
Yani
Bir aslında. Bir.
bir de hiçbir şey satın almadık biz daha ya.
Yani öyle düşünün arkadaşlar.
Şimdi şurayı geziyoruz.
Burası zaten gelince Almanya.
Ay ama korktuk bir anda ya. Hemen inşa edilince. Burası böyle.
Sanki hileli Toca Life oynuyoruz. <laughs> Şu kıyafet.
Murat!
Heh. <gasps> Turuncu kristal.
<laughs> Arkadaşlar Murat'ı gösterdik. Yani şurası şöyle. Aa, dayı ne yapıyorsun lan dayı? Sen burada dayı.
Gel hadi.
Murat onu alma lütfen. Murat. <laughs> Murat. Arkadaşlar şu kız benim. Normalde ben o değilim. Ya şu çok tatlı ya. Bence bunu sahiplen diyecektim de. Evinde bir sürü kedi köpek var.
Sahiplenek.
Murat bir sürü kedi köpek var. Sen artık evinde adım atacak yer bulamıyorum. Lütfen. Aa. Arkadaşlar şu kurabiyeler nasıl yapılıyor?
Ya.
Hadi şimdi Murat'ın ailesi buraya kahvaltıya geldi. Pijamalı pijamalı.
Selamun aleyküm. Eğer sen de gelsene.
Neden?
Çünkü sen daha kahvaltı etmedin.
Ha evet ben de kahvaltı. Arkadaşlar Murat'ın evini bir ara biz doldurduk yanlışlıkla, tamam mı?
Evet arkadaşlar o var.
Ya şunu bir bırak elinden be ayol.
Ay ama bu arada ikiz gibiler.
Ne?
İkiz gibiler.
Kimle kim?
Bu bu. Çocuklar nerede Ece?
Çocuklar şu masadayım.
Tableti de var.
Ayol. İy kız kız kız. Um, Am, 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 am.
Arkadaşlar R P'mize başlayalım mı?
Başlayalım başlayalım. Neden başlayalım? Ya bizim kredi kartımız yok diyorum sana, biz nakit ödeyeceğiz. Ama nakitimiz de yok.
Çocuklar. Kızım tableti bırak.
Eee niye be? Allah Allah, sana ne, hemen oynuyorum.
İyi oyna oyna bir.
Hı.
Sana bir şey diyen yok. Keyfine düşkün.
<laughs> Ne istersiniz hanımefendi? Hmm, bilmem. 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 Ben bir tane turta istiyorum. Balkabağı turta. Tamam. Siz ne istiyorsunuz hanımefendi? Yani burada her şey var.
Tamam konuşacağım ben. Yani ben de bir... E, ne alsam ki?
Hadi ama çabuk söyleyin. Ne?
E, şuradaki çikolatalı kurabiyelerden bir tane alabilir miyim?
Ee, onunla doymazsınız ama. Ama.
Turta alayım o zaman ben de.
Tamam. Neli turta alırsınız hanımefendi? Bilmem, çilekli alırım ben. Siz ne istiyorsunuz beyefendi?
Bana burada bağırma oğlum.
Niye?
Ben kaslıyımdır.
<laughs> Tamam tamam, ne istiyorsun?
Herkes bana bir şey derim.
Ne istiyorsunuz beyefendi? Söyleyin.
Ben
Kahvem.
çikolatalı
He, çikolatalı ne?
kurabiye.
Ona doyar mısın?
Bakın oğlum. Döverim lan, döverim döverim.
Ya beyefendi sadece çikolatalı kurabiye.
İyi be.
Bir de bu da var.
Bırak Allah aşkına, ben seçeceğim.
<laughs> Ne yapıyorsunuz beyefendi ya? Mutfağa girmeniz yasak size. <laughs> Ya beyefendi. Doğum günümü kutluyorum.
Siz bana ne cüretle?
Ya ab abicim ben sana bir şey yapmadım.
Üzülmüş şimdi.
<laughs>
Tamam tamam affet.
Ben seni affettim aslında. Sen bana vurdun. Vuruyor hala daha ya.
<laughs> Vurmadım.
Çalışacak. O pastayı tek yudumda sen mi yiyeceksin ablacığım?
Benim kocaman bir ağzım var.
Vay anasını. Benim niye bulamıyorum?
E bölüşürüz işte.
Siz, çocuklar siz ne istiyorsunuz? Babanız saçma bir şey. <laughs> Ee, bilmem ne alalım kardeşim. Neler var? Neler var diyorum sana be.
Ee, bir çikolatalı kek varmış. İki çay varmış. Üç pasta varmış.
Kahve bu kahve.
Kahve varmış. Ee, dört kruvasan varmış. Beş
Biz şundan istiyoruz. Bir de kruvasan istiyoruz biz. Bize getir bunları.
kruvasan.
Çabuk getir ha.
Çabuk gel.
Hazırlıyoruz çocuklar. Ama sizin...
Hemen getiriyorum. Ee, ha getirmiş. Getirim. Getiriyorum ben. Buyur.
Alın çocuklar.
Buyurun çocuklar.
Ya bana yok mu ya?
Sana da gelecek, merak etme. Sana da gelecek. Sana da, sana da, sana da, sana da.
Çabuk getirin bana. Allah Allah. Gıcıklar. Gıcık iş. Al çocuğum sen.
Çocuğum al bakalım.
Hanımefendi sizin, sizin yiyeceklerinizi de götürüyoruz. Sanırım böyle yapılıyordu. Sen bir çekil.
Heh, ben yiyeceğim ya. Ne çalıyorsun elimden yemeğim ya? Allah Allah.
Çocuklar sütlü ister misiniz?
Eee, bilmem. Olur. İçeriz yani. Neden içmeye karar? Allah Allah. Şu bardak yere kaçıp getireyim günü. Şurada bardak var. Süt hemen bitiyor.
Tamamdır, getiriyorum.
Sakın ha yanlışlıkla çöpe atma bak. Sak ama bizim... Ya baba ya biz burada sıkıştık ama ya siz orada mükemmel bir şekilde kahvaltı edin. Biz sanki çok sıkışmıyoruz da Allah Allah öyle konuşuyoruz. Anne biz başka masaya geçiyoruz, hiç kusura bakma ya. Ben buraya geçtim. Ben de buraya geçtim. Bana. Sütleriniz nerede çocuklar? Süt de süt, süt de süt, süt de süt. Allah Allah.
Süt de süt, süt de süt. Süt de süt, süt de süt.
Şunu babam alsın. Babama kahve koyun yoksa sinirlenir. Zaten çok iş.
Ah, şahgırlarım.
Ben de şuraya geçeyim sen al. Ee, ne yaşıyorsun?
Kremalı turtam. Kır kır kremalı turtam, kır kır kremalı turtam.
Ya sen benim kahve bardağımı niye alıyorsun? Nasıl? Oldu.
Don don don.
Gömeyiz böyle kuyuvaş anneymiş ha.
Nom nom.
Anne biz bitirdik.
Kızım yavaş, anında bitirdiniz ya.
Ben bunu tek lokmada yerim. What? What the? <laughs> Murat.
Ne var? Ya ne olmuş? Ne var yani, ne var, ne var?
Ya babacığım tek lokmada yedi diye insanlar oluyorsun en azından. Yani sen bir kahve iç. Kahveni iç yani boğazına alırsın hem. Baba iyi misin? Yaşıyorsun değil mi ya? O koca pastayı tek yudumda ye.
Hala sen de ye de gidelim artık. Hadi.
Ben hala şaşkınım.
Kim? <laughs> Hadi ben de yiyeyim ya. Allah Allah. Bana yedirtmediniz. Eşek sıpaları sizi ya.
Turuncu kristali alıyorum ben.
Al ne yapayım.
Vaa! O benim. Alamayacaksın abla.
Çok meraklıydık ya senin kristaline şap şap. Şap şap. Ödemiyoruz para falan size. Oğlum.
Ben zaten belediye başkanıyım. Ben zaten ben zaten cumhurbaşkanıyım.
Ya ben niye ben burada? Ne alaka oğlum ya? Bana ne, bana ne, bana ne. Hadi biz gidiyoruz.
Ben cumhurbaşkanıyım.
Arkadaşlar bu video bu kadardı sanırsam.
Evet arkadaşlar, bu videomuzun da burada sonuna gelmiş bulunmaktayız. Kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı, like atmayı unutmayın. Sağlıcakla kalın, sevgiyle kalın, hoşçakalın, bay bay. Ha, ha bu arada arkadaşlar, Murat Erhan kanalı bundan sonra Toca Life kanalı.
Evet. Hep Toca Life gelecek.